Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz her bıçak keser mi? Şimdi bundan yaklaşık bir buçuk iki ay önce Bursa'da bizim Facebook üzerinden kurulmuş olan Kasaplar ve Mezbahane ekibi olarak çok sıcak bir buluşmamız oldu. Mükemmel insanlarla, mükemmel ustalarla tanıştım. İnşallah sizlere de bu güzel ortamda bu insanları tanımak nasip olur. Orada elinde mikrofon olan bir abimiz güzel bir bileme yapıldıktan sonra her bıçağın keseceğini savundu. Arkadaşlar, böyle bir dünya yok. Her bıçak kesecek diye bir kanun yok. Nasıl biz her masat için her masat kestirmez diyorsak, masat şans işi diyorsak, bıçak da maalesef Türkiye'de Türk yapımı bıçaklarında şans işi. Ben bu bıçağıma ulaşabilmek için bu Yalova ata bıçağı, Yalova küçük ata bıçağı, yirmi beş otuz tane bıçak aldım. Bu bıçağı içlerinden bulduktan sonra da en az bunun üstüne bir yirmi beş otuz tane daha bıçak aldım. İçinden sadece bir tane bıçak çıktı. Şimdi arkadaşlar, iki bıçağı da aynı şekilde bileme yaparsınız. İkisi de mükemmel şekilde tırnağa, kağıda, kıla girer. Dersiniz ki süper bıçaklarım var. Ama o gün geldiği zaman, o gün geldiği zaman siz kesim günü bir bıçakla mesela kurbanı ortadan baştan başa yararken on kilo yük verirsen, verirseniz elinize, öbürüne de iki kilo vereceksinizdir. Çünkü bu çelik kesiyordur arkadaşlar. Bu kesen çeliktir. Bu kesmeyen çeliktir. Büyüklerimizin söylediği bir laf var ya, çeliği kestiren suydur. Bunun artık kimyasında mı bir bozukluk var, suyu mu tam verilmemiş bilmiyorum ama kesmeyen bıçak kesmez. Böyle üç dört tane bıçağım var. Çok iddialı olan arkadaşlarıma bıçakları ücretsiz bir şekilde gönderirim. İstedikleri bilemeyi yapabilirler. Ben de bu bıçakla kesim yaptım. Maksat kesim yapmak değil arkadaşlar. Maksat hayvan öldürmek değil. Maksat o gün geldiği zaman en rahat şekilde nasıl çalışırız? En konforlu şekilde nasıl çalışırız? Maksat bu. Arkadaşlar, her bıçak kesmez. Şimdi bıçak markası soran arkadaşlarım oluyor. Ben hepsine Victorinox diyorum. Çünkü Victorinox bir fabrikasyon, bir standarta oturtmuş. Hangi bıçağını alırsanız alın, kesimi güzel, dalışı güzel, masata gelmesi güzel. Ama maalesef yerli bıçaklarda bu biraz şans olayı. Demin dediğim gibi yani bir bıçağa ulaşmak için on tane on beş tane bıçak alabiliyorsunuz. Şimdilik size söyleyeceklerim bunlar. Genç arkadaşlarım eğer güzel bıçak arıyorlarsa de-, denemeleri şart arkadaşlar. Yani öncelikle zaten bir hayvanın boğazına vurmadan, hayvanın boğazına vurmadan bir boydan boya yarsınlar. Şu göğüs kafesine vurdukları zaman kemiğe kadar bıçak iniyor mu? Bir arkaya kadar, ayaklarına kadar ortadan hayvanı açtıkları zaman nasıl gidiyor bıçak? Bir onu görsünler. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi ben Facebook'tan, YouTube'dan çok görüyorum. Yani Ahmet, Ahmet'e teşekkür ederim diyor, bıçak gönderiyor. Böyle işte Ahmet bilmem neye teşekkür ederim, bıçak gönderiyor. Adam işinin profesörü, adam kulaktan kulağa bir vuruyor. Şars diye hayvan patlıyor. Arkadaşlar bu adamın elinde olan şahin sizin elinizde bıldırcın olabilir. Bu adamın işi. Bu adam bu işte artık aşmış durumda. Bu adamın eline teneke de versiniz. Bu adam o hayvanı en güzel şekilde kesecek. Yani siz de o bıçağı aldığınız zaman çok güzel kesim yapacağınız, çok rahat çalışacağınız anlamına gelmez. Arkadaşlar bu videomu burada bitiriyorum. Tekrardan söylüyorum. Her bıçak kesmez. Çeliği kestiren suyudur. Kesen bıçağı bulmak zordur. Bulduğunuz zaman da lütfen kaybetmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.